Herkese merhaba. Bir bayramı daha geride bıraktık. Bugün 27 Mayıs 2020. Evet, 60 sene. Tam 60 sene önce bugün Cumhuriyet tarihinin ilk askeri darbesi yaşandı. 27 Mayıs 1960'ta. Onun yıl dönümü. 1960'taki 27 Mayıs darbesinin üzerinden 60 yıl geçti. O gün doğan insan bile bugün 60 yaşında. O gün 10 yaşında olan, yani hayal meyal askeri darbeyi hatırlayan, hayal meyal Başbakan Adnan Menderes'i hatırlayan bugün 70 yaşında. Demokrat Parti iktidarını hatırlayan, o dönem hakkında hani fikir verebilecek düzeyde olan insanların da herhalde yaşı 80 ve üzeri olsa gerek. Bir dönemin tanıkları da artık yavaş yavaş aramızdan ayrılıyor. Her ne olursa olsun elbette 27 Mayıs 1960 askeri darbesinin gerekçeleri vardı. Dayandığı gerekçeler. O gerekçelerin bir bölümünü de dönemin iktidarı, Demokrat Parti iktidarı Adnan Menderes onlara sundu. Adnan Menderes'in özellikle 1957 seçimleri ve sonrasında çokça yaptığı siyasi hatalar oldu. Otoriterleşti, muhalefetin sesini kıstı, gazetecileri içeri attı, bir tam anlamıyla bir tek parti yönetimine doğru götürüyordu ülkeyi. Böyle bir hava verdi. Siz isterseniz hilafeti bile getirebilirsiniz gibi meclis grubuna sözleri bilinir. O dönemde gene CHP lideri İsmet İnönü'nün şartlar tamam olursa darbe kaçınılmaz mealindeki sözleri de hatırlanır ve bir takım gerekçelerle siyasal iktidar devrildi güya ama olan Türkiye'ye oldu. Türkiye her askeri darbeyle 10 sene geriye gitmiştir en az. Cumhuriyet döneminde darbeler geleneğini başlatan, darbeler dönemini başlatan da 27 Mayıs askeri cuntasıdır. Cunta diyorum çünkü en yüksek rütbelisi galiba albaydı. Cemal Gürsel'i de darbeden birkaç gün önce bulup başlarına getirdiler. Ve o gün darbe yaptıkları gün esasen Sadece darbe yapıyorlardı. Tam anlamıyla bir organizasyon bozukluğu ve sıkıntısı da vardı. 3 gün sonra maaşlar ödenecekti. 1 Haziran'da o maaşları nasıl ödeyeceklerini dahi bilmiyorlardı. Ve çokça tanıklıkta ve hatıralarda var ki darbeyi yaptık ama şimdi ne yapacağız diye birbirlerine dönüp baktıkları ve sordukları da vakidir. Ama planlanmış, organize edilmiş bir darbeydi. Darbeden sonrası çok önemli değildi. Mühim olan iktidarın devrilmesi ve Türkiye'nin makas değiştirmesiydi. Ve darbeciler bir Yassıada Mahkemesi'nde astılar dönemin başbakanını. Elbette siyasi sorumluluğu var. Elbette belki belli konularda hesap vermesi gerekebilir ama hesap vereceği yer kendisine oy veren halk olmalıydı. Hiçbir biçimde o şekilde yargılanmayı ve o şekilde idam edilmeyi hak etmedi. O ve diğer iki bakanı. Her ne halise ondan 10 sene sonra bir başka müdahale olacak. 12 Mart 1971, hemen akabinde de 1961'de idam edilen 3 siyasi Menderes ve arkadaşları Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan isimlerini yad edelim. Onlardan yaklaşık 10 sene sonra da başta dönemin güçlü partisi Adalet Partisi, Demokrat Parti'nin devamı Süleyman Demirel'in başında olduğu parti. CHP'li bir kısım milletvekillerinin de oylarıyla Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını dar ağacına gönderecekti. 3 sizden 3 bizden diye. Çok değil 9 sene sonra 12 Eylül 1980 darbesi. Ülkede sağ sol çatışması başladı. Anarşi var. Hadi bakalım asker gelsin gene filan gibi. İşte darbenin şartları tamam oldu. Hadi bakalım. 12 Eylül 1980 askeri darbesi de solunda, sağında, İslamcılarında, ülkücülerinde ne varsa, devrimcilerinde hepsinin üstünden silindir gibi geçti. Ve sonrasında bugünlere geldik. 28 Şubat 1997 postmodern müdahalesi, 27 Nisan 2007 e-muhtırası. Bunları da ben içinde yaşadım bir gazeteci olarak. Evet. Adnan Menderes ve arkadaşlarını bir kere daha anıyoruz. Hak etmediler başlarına gelen muameleleri ama bir Türkiye gerçeği. Adnan Menderes ne ilk kurbandı ne de son kurban olduğu olacak. İşte baskın seçimin kanıtı dedik bugün. Son günlerde çokça konuşuluyor. Bayram öncesinde ısıtılan, raftan indirilen bir takım düzenlemeler yavaş yavaş yola çıktı geliyor. Buna bakacağız. Onun dışında gazeteler 5 gün ara verdiler yaklaşık. Hatta cumartesi günü son sayılarını bastılar. Pazar, pazartesi, salı, özür dilerim, 3 gün ara verdiler.
Dolayısıyla 3 gün Türkiye'de gazete yoktu. Zaten olsa bile sokağa çıkma yasağı vardı. Nasıl satacaklardı ayrı bir konu. Şu anda bile zaten gazetelerin satışları falan ciddi bir problem. Muhalif gazeteler basın ilan kurumundan ilan da alamıyorlar. İlan gelirleri de kesildi hükümet tarafından. O arada tabii bayram günlerinde çıkan gazeteler vardı. Mesela Evrensel çıkmaya devam etti. Yeni Birlik gazetesi çıkmaya devam etti. Yeni Yaşam gazetesi de gene elektronik ortamda çıkmaya devam etti. Ha niye çıkarlar, ne gerek var ayrı bir şey. Kendi yönetimlerinin takdiri, bir şey demiyorum ama çok da gerekli değildi bayramda çıkmak. En azından hem okurları biraz dinlensin hem de gazeteciler biraz tatil yapsın, kafa dinlesinler, enerji depolasınlar, pillerini şarj etsinler. Bayram biraz da bunun için değil miydi? Onlar da öyle tercih ettiler. İşte baskın seçimin kanıtına bakmadan önce Siyasal Partiler Kanunu'na bakalım. Siyasal Partiler Kanunu diyor ki, burada yazıyor, okursunuz. Ben özetleyeyim. Bir siyasi partinin seçime katılabilmesi için Türkiye'deki illerin en az yarısında oy verme gününden en az 6 ay evvel teşkilat kurmuş ve büyük kongrelerini yapmış olması veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunması şarttır diyor. Siyasal Partiler Kanunu da bunu söylüyor, Seçim Kanunu da bunu söylüyor. Seçimlerin temel hükümleri, seçmen kütükleri hakkındaki kanun. Yani kural çok net. Bu kural eskiden beri var. Küçük belki değişikliklere uğramıştır. Ben kendimi bildim bileli var. Gazetecilik yaptığım dönemden de hatırlıyorum. Siyasi partilerin seçimlere katılabilmesi için illerin en az yarısında, yani 40 vilayette ya da 81 vilayet varsa yarısı dediyse 41 de değil belki 42 vilayette. 41 veya 42 vilayette bilemiyorum. Teşkilatlanmanız lazım. Bir ilde teşkilatlanma, merkez ilçe dahil o ilin ilçelerinin en az 3'te 1'inde teşkilat kurmayı gerektirir. Yani bir ilde teşkilatlandım diyebilmeniz için de merkez ilçe dahil 3'te 1 ilçede de teşkilatlanmanız lazım. Yani sizin sadece Mersin ilinde teşkilatlanmanız yetmiyor. Mersin il merkezinde teşkilatlanmanız yetmiyor. Mersin'in diyelim ki 10 tane ilçesi varsa bu 10 tane ilçenin 3'ünde 4'ünde de teşkilat kurmanız gerekiyor. Tarsus'ta, Silifke'de, Erdemli'de de diyelim ki teşkilat kurmanız gerekiyor. Ya da Anamur'da da teşkilat kurmanız gerekiyor. 3'te 1'inde. Eğer bunu oy verme gününden en az 6 ay evvel tamamlamamışsa seçime giremiyor. Çok net. İYİ Parti seçime sokulmamıştı 2018 seçimlerinde ve Cumhuriyet Halk Partili 20 milletvekili İYİ Parti'ye katılarak mecliste grup kurmasını sağlamış ve İYİ Parti mecliste grubu var diye seçime katılmıştı. Gerçi Yüksek Seçim Kurulu daha sonra itirazlarla galiba ya da Yüksek Seçim Kurulu İYİ Parti'ye, hafızam beni yanıltmıyorsa Yüksek Seçim Kurulu İYİ Parti'ye seçime katılmama cezası verecek veya seçime sokmayacak gibi bir endişe vardı. O arada da tabii aday listeleri falan yapılıyor. Herkes seçime hazırlanıyor. O arada da ne olur ne olmaz deyip İYİ Parti'nin mecliste grup kurması sağlandı CHP milletvekillerince. CHP ile İYİ Parti de zaten ittifak halinde olduğu için bu yadırganmadı. Fakat Yüksek Seçim Kurulu İYİ Parti seçime girebilir dedi. Dolayısıyla CHP'lilerin İYİ Parti'ye geçmesi ve orada grup kurmuş olmaları sadece bir yedek tedbir olarak kaldı. Böyle bir şey İYİ Parti'nin başında salın. Biliyoruz ki mesela Liberal Demokrat Parti gibi bir parti daha evvelki seçimlere birçok seçime katılmasına rağmen son birkaç seçime sokulmuyor Yüksek Seçim Kurulu tarafından. Burada iki şart var. İllerin yarısında teşkilatlanma ve veya mecliste grubu bulunma. Bu da oy verme gününden 6 ay önce olacak. Yani diyelim ki Kasım ayında bir seçim yapılacaksa 10. ay, siz 4. ayda yani Nisan 2020 itibariyle Türkiye illerinin yarısında teşkilatlanmış olmanız lazım. Veya mecliste grubunuz olması lazım. Mecliste grup olmak için, mecliste grup kurmak için geriye doğru 6 ay şartı yok. Şimdi dolayısıyla eğer diyelim ki iktidar bir baskın seçim kararı aldı. Baskın seçim ne zaman olacak? Örneğin 10. ayda, Kasım'da olacak, 11. ayda. 6 ay önce 5. ay itibariyle ülkenin yarısında teşkilatlanmanızı tamamlamanız lazım. Bu mümkün mü yeni kurulan partiler için? Şu anda böyle bir şey yok. Diyelim ki Eylül'de seçim kararı aldı. 9. ay, Mart 2020 itibariyle ülkenin yarısında teşkilatlanmış olmanız lazım. Bu mümkün mü? Ne Ali Babacan'ın partisi ne de Ahmet Davutoğlu'nun partisi açısından böyle bir şey söz konusu bile değil. Dolayısıyla seçime giremiyorlar. İşte baskın seçimin kanıtı da bu. Devlet Bahçeli bir öneri getirdi ve AKP'liler Erdoğan başta olmak üzere bu öneriyi değerlendiriyorlar. Öneri şu: milletvekili transferi güçleştirilsin. Siyasal partiler ve seçim kanunlarında, siyasal partiler yasası ve seçim kanunlarında değişiklik yapalım. Şu ekranda gördüğünüz maddeleri değiştirelim ve bir partinin öyle yeni kurulan partilerin seçime girmesini zorlaştıralım.
Şimdi burada şöyle bir çelişki var. Madem o partilere %1'lik partiler diyorsunuz, sizi sarsmayacak. Sizin oyunuz zaten %50'nin üstünde. Niye korkuyorsunuz bu kadar? Girsinler %0.5, %0.3, %1 oylarını alsınlar ve affedersiniz popolarının üzerine otursunlar. Demek ki iş öyle değil. Demek ki kendileri %50'nin üzerinde değil. Demek ki o partilerde %1'lik partiler değil. İşin bu tarafını geçtik. Baskın seçimin kanıtıysa şu. Şu anda normalde seçimler 3 sene sonra yapılacak. 2018 işte Haziran ayında yapıldı seçim. 2023 Haziran ayında 5 sene sonra yapılacak. Yani 2018'den 5 sene sonra 2 sene geride kaldı, 3 sene sonra yapılacak. 3 sene sonra Haziran'da normal takvimine göre seçim var. Tabii bunu normal demokratik kurum ve kuralları çalışan, her mahkemeleri bağımsız karar veren bir ülke olarak söylüyorum. Yoksa Türkiye'de her şey şu anda şirazeden çıkmış durumda, ayrı bir konu da. Eğer seçimler zamanında yapılacaksa, yani 3 sene sonra yapılacaksa bu tür değişikliklere gerek yok. Çünkü 3 seneye kadar hem Ali Babacan'ın partisi hem Ahmet Davutoğlu'nun partisi Türkiye'nin en az yarısında teşkilatlanmasını bitirmiş olacak. Seçimler 2 sene sonra yapılsa gene 2 seneye kadar Babacan ve Davutoğlu'nun partisi Türkiye'nin yarısında teşkilatlanmış olur. Seçimler 1 sene sonra yapılsa gene şu aylarda elini çabuk tutar. Birkaç ay içerisinde Davutoğlu ve Ali Babacan kendilerine destek verenlerin de katkısıyla Türkiye'deki teşkilatlanmasını tamamlar ve seçime girmeye hak kazanır. Baskın seçimin kanıtı Bahçeli'nin bu öneriyi getirmesi, Erdoğan'ın dikkate alması ve kurulların bunun üzerinde çalışmaya başlaması. Yani biz birinci maddeyi hallettik. Yani Türkiye'nin yarısında teşkilatlanma meselesini her iki partide gerçekleştiremediği için biz Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da seçim kararı alırsak yaz aylarında işte ekonomiye bir takım tampon tedbirlerle falan her şey tam çökmeden falan ülkeyi seçime götürürsek Eylül'de, Ekim'de veya Kasım'da zaten ilk maddeden sınıfta kalıyor bu partiler. Yani ülkenin yarısında teşkilatlanamama seçeneği. YSK buraya bakacak ve Gelecek Partisi ile Deva Partisi'ni seçime sokmayacak. Ama ikinci madde var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kurma. Şu işaretlediğim bölüm.
İşte buna önlem alalım diye bir araya geliyorlar. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kurarsa yukarıdaki madde olmasa bile, yani Türkiye'nin yarısında teşkilatlanmamış bile olsa 20 milletvekiliyle grup kurduğu için Gelecek Partisi de Deva Partisi de seçime katılabiliyor. İYİ Parti ve CHP bu konuda yeşil ışık yakıyorlar adeta. Meral Akşener'e bu konu sorulduğunda biz yaparız demişti. Biz destek oluruz, biz veririz demişti. Tıpkı bize geçmişte CHP'nin verdiği destek gibi bizim arkadaşlarımız da gider Babacan'ın, Davutoğlu'nun partisine katılır ve onların seçime girmesini sağlar. Bir YouTube kanalında verdiği söyleşide seyrettim ben bunu Akşener'in ağzından. Aynı şeyi Kılıçdaroğlu da yapacaktır. İşte bunu engellemeye çalışıyorlar. Yani bir milletvekili partisinden istifa edip diğer başka bir partiye katılamasın veya partisinden istifa ettiğinde bir sene boşta kalsın. Bir sene boyunca başka hiçbir partiye katılamasın falan gibi önlemler getirmeye çalışıyorlar. Her ikisine baktığınızda da Babacan ve Davutoğlu mecliste grup kurmasın manasına geliyor. Bu tedbirlerde ne 3 sene sonraki ne 2 sene sonraki seçimlerle ilgili olmadığı için, hatta 1 sene sonraki seçimlerle bile ilgisi olmadığı için, çünkü 1 seneye kadar her iki partide teşkilatlanabilir. Demek ki 6 ay içerisinde, 5-6 ay içerisinde bir seçim öngörüyorlar. Bu düzenlemeler konuşulduğuna, düşünüldüğüne, böyle bir yasal çalışma bayramdan sonra meclise getirilmesi planlandığına falan göre. Yani çok alamet belirdi ki baskın seçim düşünülüyor, değerlendiriliyor ve kapıda. Kanıtı da bu. Deminden beri anlattığım konu. Eğer 3 sene sonra, 2 sene sonra seçim olacak olsaydı böyle kanunlarda oynama yapmaya falan ihtiyaçları olmazdı. 6 ay içinde seçim düşündükleri için kanunlarda oynayıp İYİ Parti'ye İYİ Parti'nin başına gelen gibi bir şey ya da İYİ Parti bir şekilde gözden kaçtı. Bu sefer Babacan ve Davutoğlu gözden kaçmasın. İYİ Parti'nin o dönem seçimlere girmesi, parlamentoya girmesi tabii Devlet Bahçeli'nin en büyük karın ağrısı. Ondan da içinde bir şey kaldı yani. Şimdi onu çıkartmak istiyor. Bu da böyle bir konu. İşte baskın seçimin kanıtı dedik ve umarım anlaşılmıştır. Matbuatta neler var? Sizler için seçtiğim kimi manşetleri kendimi de ekrandan alarak ekrana vereceğim ve bakalım neler yazmış gazeteler. Bir Gün Gazetesi'yle başlıyoruz. Evde de sokakta da şiddet eksilmiyor. Münferit değil, sistematik. 4 günlük sokağa çıkma yasağından geriye polis şiddetinin görüntüleri, erkekler tarafından katledilen kadınların acılı hikayeleri kaldı demiş.
Keşan, Kadıköy, Fatma Günay, Zeynep Şenpınar, şiddete uğrayan kadınlar, solda da Keşan ve Kadıköy'de polis şiddetine uğrayan vatandaşlar. Saray kıskacı demiş, kredi verilmeyen, borçlanma yetkisi alamayan muhalif belediyelerin yatırım ödeneklerine de engel. Saray kıskacı manşetiyle Cumhuriyet Gazetesi, hükümet muhalefetteki belediyelerin elini kolunu bağlayacak genelge yayınlamış. Salgınla birlikte kaynak bulmakta zorlanan belediyeler yatırım projeleri için ödenek talepleri sıkı koşullara bağlanmış. Yani esasen belediyelere gizli kayyım atanıyor. Yani belediyelerin her türlü yetkisi elinden alınmaya çalışılıyor. Bir diğer düzenleme de şu, Cumhuriyet yazmamış belki, belediye meclis başkanının da belediye meclisinde seçilmesi. Biliyorsunuz belediye meclislerine başkanlar, belediye başkanları başkanlık ediyor. Şimdi bu kuralı da değiştirip belediye meclisinde belediye meclis başkanı belediye meclisi oylarıyla seçilsin diyorlar. Tabii belediye meclislerinde AKP, MHP çoğunluğu olduğu için İstanbul, Ankara başta olmak üzere CHP'li belediye başkanları belediye meclislerine başkanlık yapamasın istiyorlar. Bir ikinci kayyım, gizli kayyım olayı da bu. Polis iktidardan cesaret alıyor, bir başlık Evrensel'den okuyoruz. Hastanelere bakılınca normalleşme görülmüyor demiş. Saruhanlı Devlet Hastanesi'nde 15 sağlık emekçisinin Covid testlerinin pozitif çıkması üzerine sağlık hizmeti durdurulmuş efendim. Yeni Yaşam işkenceli bayram manşetiyle çıkmış. Polislerin, bekçilerin bayramda yurttaşa yönelik artan şiddeti tepki çekti diyor. Maskeli bayram ziyareti demiş CHP lideri Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i Üsküdar'daki evinde ziyaret ederek bayramını kutladı demiş ve iki liderin maskeli bu fotoğrafı da Karar Gazetesi'nde bu şekilde yer almış. Korkusuz gazetesi, fırsatçılığın böylesine yazıklar olsun. Bu nasıl vicdan? 8 aracı olan da dubleks dairesi olan da yardım almak için başvuruyor manşetiyle çıkmış. Sözcünün manşeti, virüsten sonra milletin tek derdi tencereyi kaynatmak. Vatandaşa virüs dışında ülkemizin en önemli sorunu ne diye soruldu. ANAR Araştırma Merkezi. %77'si ekonomi değil, ekonomi demiş. Katılımcıların %43'ü ise gelecekten kaygılı olduğunu dile getirmiş. Vatandaşın %77'si ülkenin en önemli sorunu ekonomi, %43'ü ise gelecekten kaygılıyım diyor. Yeni Asya manşetten faturayı hep millet ödüyor demiş. 60 yıldır çıkmayan leke 27 Mayıs. Yeni Asya Demokrat Parti çizgisine ve onun devamı Adalet Partisi ve Demokrat Parti, şimdi Demokrat Parti adıyla devam ediyor. Çizgisine yakın bir gazete halen de o noktada duruyor.
Sahadayız, erken seçime hazırız. Yeni Çağ'dan okuyorum. Bahçeli her an artık bıktım, ülke felakete sürükleniyor diyebilir diyen Kılıçdaroğlu stratejisini böyle açıklamış. Yani Kılıçdaroğlu da diyor ki Bahçeli, gözler Bahçeli'de ve dolayısıyla Bahçeli bir an önce seçimi, yani her an seçimi işaret edebilir, biz de o yüzden hazırız diyor. Latif Demirci'nin karikatürü Hürriyet'ten canlı yayına evden bağlananlar için kitaplarıyla birlikte fon kütüphanesi, hemen arayın kapınıza getirip kuralım. Evet, bu kütüphane fonu da son dönemde Zoom'lu toplantılarda, Skype'lı toplantılarda, televizyon bağlantılarında, YouTube yayınlarında çokça konuşuluyor. Herkes bir kütüphane fonunun önünden yayın yapıyor. Tabii şık duruyor. Aynı zamanda basit bir çözüm. Hayat çemberi demiş Posta. 4 günlük bayram yasağında başarılı bir sınav verilmiş. Şimdi normalleşme sürecinde ikinci aşamaya geçilecekmiş. Sahiller, parklar, oteller, kafeler, lokantalar kademeli olarak açılacakmış. Sosyal mesafe kuralı hayatımızın çemberi olacak diyor. İşte parklara çizilen çemberler ve aynı zamanda burası da Antalya Konyaaltı sahili. Sahilde de böyle sosyal mesafe alanları oluşturulmuş şezlonglar için 9 metrekarelik özel alanlar oluşturulmuş. Konyaaltı sahilindeki önlemler. Bu fotoğraflar yeni, bugün çekildi. Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan ilk defa Yassıada'daki tesislerin açılışında bir araya gelmişler. Milliyetçi Hareket Partisi de kurumsal hesabından bu fotoğrafları paylaştı. Fotoğraflar Yassıada'dan Erdoğan ve Bahçeli görülüyor. Burada da biraz daha net bir fotoğraf. Her ikisi de maskeli görüyorsunuz. Erdoğan gerçi çenesine indirmiş ama gene hafif karizma çizilmiş. Geçen hafta öyle bir yayın yapmıştık, hatırlarsanız belki. Neden maske takmıyor diye. Bu defa maskeli yakalanmış ama herhalde fotoğraf çekilirken şey yaptı, indirdi aşağıya. Gerçi bir önceki karede maske yok. Bakın bu karede aynı yerde çekilmiş bir fotoğraf. Fakat burada var. Burada herhalde Erdoğan boş bulundu. Ya da bu fotoğraf izinsiz servis edildi. İkisinden biri. Oda TV demiş ki CHP'li belediyelere kötü haber. Biraz önce özetledim. CHP'li belediyeler iki yöntemle kıskaca alınmaya çalışılıyor. Ayhan Bilgen, Kars Belediye Başkanı HDP'li, kayyımlara karşı çıkacaktık, geç kaldık diye notunu düşmüş. Haksız mı? Burcu Karakaş gazeteci, kargoyla gönderilen cenazeler, aşağılık beyazın siyah yurttaşı hala boğazlama cüreti, kaldırıma gömülü mezarlar, Ege kıyısına vuran çocuklar, ayrılmak isteyince vurulan kadınlar, çocuklarla evlenmek isteyen adamlar. 21. yüzyıl tüm ihtişamıyla devam ediyordu demiş.
Ben de bu haberleri okuyunca dünya tekrar başa sardı diye düşünüyorum. Ozan Bingöl vergi paylaşımlarıyla dikkat çeken bir uzman, herhangi bir lokantada az bir şey fazla hesap gelse itiraz eden, hesap soran bizler yılda 700 milyar verginin hesabını sormuyoruz. İlginç demiş. Bu ülkeye gerçek demokrasi neye ne kadar vergi ödediğini bilen, bunun farkında olan, ödediği her kuruş verginin akıbetinin peşine düşen ve bu vergilerin nerelere harcandığının hesabını soran bir toplumla gelecektir. Kimlerin vergi ödediği kadar kimlerin vergi ödemediğinin de bilinmesi gerekir demiş. O arada MHP'den bir mesaj. Bir genç kız 7 sene önce attığı tweetlerden dolayı, küfürlü tweetler onu da belirtelim, hakkında suç duyurusunda bulunulmuş ama MHP'nin resmi hesabında 5 sene atılmış bu tweet hala duruyor. Bu MHP'nin Twitter onaylı resmi kurumsal parti hesabı 20 Mart 2015'te atılmış. Bundan 5 sene önce bilmem ne kadar RT, bilmem ne kadar like almış. Bahçeli diyor ki Erdoğan ve AKP milli güvenliğimiz için en az PKK kadar tehdittir. PKK terör örgütü ise Erdoğan ve AKP teröristtir, terör örgütüdür diyor Devlet Bahçeli, Doktor Devlet Bahçeli bu mesajında ve bu mesaja hala biraz evvel şu fotoğrafları paylaşan MHP'nin hani resmi official Twitter hesabı. Hadi buna da işlem yapsanız da 5 sene önceki bu tweetlerden dolayı. Silinmemiş de orada duruyor. Savaş Genç demiş ki saçma sapan darbe söylentilerine ihtimal vermiyorum. Türkiye'de bundan sonra çok istisna haller ve halk yalvarmadıkça darbe olamaz. Hiç kimse de darbe yapacak güç olmadığı gibi seçim kaybedenin de gitmiyorum diyecek gücü yok. Manşetle gelen manşetle, krizle gelen krizle gider demiş. Sait Sefa, geldikleri nokta itibariyle son durum, yeni partilerin seçime girmesine engel olacak kanunların bir an önce çıkarılması, yaz aylarında Merkez Bankası ve Varlık Fonu'nu kullanarak piyasaya sıcak para basma, geçici bir ekonomik refah pompalama ve baskın seçim. Devamla AKP'de 1,5 yıla kadar seçimleri gündemimize almayalım diyenler ağırlıktaydı. Bahçeli ekolü son zamanlarda baskın seçim için baskı yapıyordu. Bahçeli'nin açıklamalarını takip etmeye devam. O ne zaman isterse seçim o zaman demiş. O arada Doğu Perinçek'ten bir inci, ateist değil Müslümanım, bayram namazlarını kaçırmam. Gergerlioğlu yalnız değildir etiketi son günlerde Gergerlioğlu polis şiddetine maruz kalınca Twitter'da, sosyal ağlarda çokça paylaşıldı. Biz de notumuzu düşelim. Gergerlioğlu yalnız değildir. Gergerlioğlu gibi 50 milletvekili olsaydı her şey çok başka olurdu.
150'nin 200'ün üzerinde muhalif milletvekili var ama hak ve hukuksuzluklara itiraz eden bir avuç vekil yok. Bir tane, iki tane, biri Gergerlioğlu, öbürü de mesela Sezgin Tanrıkulu. Ahmet Davutoğlu bugün çok böyle eleştiriyor, üst perdeden konuşuyor ama bu fotoğraf çok uzak bir tarihten değil. Camide, cami mihrabında, hoca yanında cemaate nutuk atarken elinde mikrofon ayakta. Eren Erdem demiş ki Eren Yıldırım'ı CHP Vefa grubuna saldırdı diyebilmek için, Banu Özdemir'i ise CHP ezan düşmanı diyebilmek için tutuklattılar. Oysa ne Eren Vefa grubuna saldırdı ne de Banu minarede Çav Bella çaldı. İkisi de sırf AKP'nin siyasi propaganda yapabilmesi için tutuklu. Ahmet Davutoğlu'nun itirafları gündemdi. Ahmet Davutoğlu 1915'te Milli İstihbarat Teşkilatı'nın raporuyla tehlikeli olduğuna kanaat getirdiğimiz Tümgeneral Mehmet Dişli'nin ihracına karar verdik ama son gece devlet müdahalesiyle o orada tutuldu dedi ve Mehmet Dişli darbenin bir numarası olarak yargılanıyor. Burada da 15 Temmuz'da Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la yan yana görülüyor. 15 Temmuz'un fotoğrafıdır bu. 15 Temmuz tam olarak aydınlatılmadan, ne olduğu ne bittiği ortaya çıkartılmadan Türkiye'nin de iki yakası bir araya gelmez. 4 senedir, 5 senedir aynı şeyi söylüyorum. İşte baskın seçimin kanıtı dedik. Kanıtı açıkladık. Gazete turuna sosyal ağlarda ne dönüyor onlara da baktık. Bir manşeti daha böylelikle noktalıyoruz. Cuma günü tekrar karşınızda olmak umuduyla. Hoşça kalın efendim.